Abacı'nın başına gelmiş bu olay Türk televizyonlarında ana haberlerde Abacı orada kalp krizi geçirdi, sonrasında vefat etti haberleri verildi. Cenazenin hangi gün geleceği ortaya verildi. Bütün bunlardan haberdarlar. Apar topar gömülmedi ki.
Tabii.
Yani Filiz Hanım rahmetler içinde yalsın.
Kendisi istemiş.
Dedi ki salmayın canım kimseye. Boş verin. Görürsünüz. Ya bırakın dedi insanları. Hiç kimseyi. Çünkü onlar biliyorlar ki şova da dönmeyecek.
Bu iş şova dönüşecek.
Gelmeyecekler.
Ha, o da doğru.
Yani gelmeyecekler. Yani çünkü gündemden biri olursa Teşvikiye Camii'ne gelip siyah gözlükleri takıp özellikle kameraların olduğu yerlerde röportaj vermeyi seviyorlar.
Evet.
Hatta daha önce cenaze alanına yardımcılarını, menajerlerini gönderip bir organize ettiriyorlar.
Durum kontrolü yaptı.
Şimdi Taksim'e kim gelecek, trafik var, arabayı park edecekler falan, kim uğraşacaklar yani bununla? Kimse gelmedi ve koca Abacı, efsane Abacı, bir dönemin anahtarı bir kadını bir avuç insanla yolcu ettik. Bu günümüz starlarının boynuna günah olarak asılsın, ayıp olarak asılsın.
Ayıp olarak asılsın gerçek.
Ajda Pekkan neredeydi ya? Ya Zeki şey neredeydi? Bülent Ersoy neredeydi? Ki Bülent Hanım'la bu kadın, Allah rahmet eylesin, Adnan Şenses, Bülent Ersoy ve Abacı turne yaptılar. Bir şov programı yaptılar beraber. Ki Abacı Bülent Ersoy'dan bahsederken hatıralarını gülerek ve kahkahalarla anlatırdı. Çok severdi. Neredeydiniz ya?
Neredeydin?
Yani elden ayaktan düşmüş değilsiniz. Ya İbrahim Tatlıses neredeydin?
Her yere gidilebiliyor canım.
Ya İbrahim Tatlıses neredeydin abi? Sen birçok kadroda Abacı'nın alt kadrosundaki erkek solistin. Neredeydin ya?